Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Ege Seramik şirketi hakkında bir soru geldi. Bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı açıklamış 9 Şubat'ta. Geçtiğimiz 9 Şubat'ta. Onun hakkında bazı sorular vardı. Ben de toplu bir cevap olması açısından birazcık şirkette radarımı aldım. Birazcık araştırma yaptım. Sizle bazı bilgileri paylaşmaya çalışacağım. Bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı nasıl artırılıyor? Hadi başlayalım. Öncelikle ekranı küçültelim. Öncelikle habere bakalım. Bakalım. Burası KAP'tan gelen haber. Ben burada şeyden bakıyorum. Fastweb Mali Analiz Pro'dan bakıyorum. Burada gördüğünüz gibi ne diyor? Şirketimizin 9 Şubat 2023 tarihinde sermaye yapısının güçlendirilmesi amacıyla ihtiyaç duyduğu fonları tam ve zamanında temin edebilmesi, sermaye artırımı işlemlerinin kısa sürede sonuçlandırılabilmesi ve borsada işlem gören pay fiyatında öngörülen sermaye artırımı sonrasında yaşanacak sulanma etkisinin azaltılması amacıyla vesaire vesaire. Yani diyor ki şirket benim diyor toplam ödenmiş sermayem 75 milyon diyor. Ben diyor burada %278'lik diyor bir artış yapacağım, bedelsiz sermaye artışı. Yani burada şirket diyor ki ben diyor ödenmiş sermayem 75 milyon, iç kaynaklardan yani var olan varlıklarımı da ödenmiş sermayeme katarak sermaye yapımı güçlendirmek istiyorum diyor. Ve %66 pardon %88 oranında da bedelli sermaye artırımı yapıyor. Yalnız şurada şöyle bir ayrım var. Şuraya bakın, dikkatini çekelim. Burada özel bir madde konulmuş. Bedelli sermaye artırımında bir lot için 5 lira istiyor. Normalde bu 1 TL'dir. Şirket böyle bir şey yapmış. Bu çok önemli. Buna dikkat etmekte fayda var. Siz bu haberi şeyden de okuyabilirsiniz. Kamu aydınlatma platformuna girerek okuyabilirsiniz. Öncelikle şeye geçelim. Bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı işlemi nasıl ona bakalım. Bakın burada ben yazdım. Şimdi Ege Seramik Sanayi ve Ticaret AŞ hisse kodu EGSER. Cari şu an güncel hisse fiyatı şu an akşam saat 8. Bugün kapanış fiyatı 39 lira 22 kuruşmuş hissenin fiyatı. Biz bugünü varsayalım. Yani bugün üzerinden düşünelim ki hisse bugün bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı yarın sabah bu fiyattan gerçekleşti diyelim. Bunun üzerinden de bir hesaplama yapalım. Yani daha sonra tabii ki bu fiyat mutlaka değişecektir. Bunun altını çizelim. Neymiş? Bedelsiz oranı %278.66 oranı varmış. Bedelli oranı da %88. Bedelliye katılım için lot başına 5 TL. Normalde bu 1 TL'dir. Şirket böyle bir madde koymuş. Olabilir. Şirketler bu haklarını kullanabilirler. Örnek, elinizde 1000 lot hisseniz var. Hissenin cari fiyatı 39 lira 22 kuruş. Ve sizin farz misal maliyetiniz 10 TL diyelim. Diyelim ki bu hisseyi 10 TL'den aldığınızı farz edelim. Bedellinin cari hisse fiyatından gerçekleştiğini farz edelim.
Yani şu an güncel olarak bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı gerçekleştiğini düşünüyoruz. Elimizdeki güncel lot bakınız 1000 lot. Bedelli %88 olduğu için 1000 lotunuza 880 lot, bakın burada da 880 lot bedelli lot alabiliyorsunuz. Ve bunu da 5 TL bedelle ödüyorsunuz. Ödediğiniz zaman toplam size maliyeti bunu 4400 TL. Bakın bedelliye katılım için ödenecek tutar 4400 TL. 880 lotu almak için ödüyorsunuz. Bedelsiz oranı %278.66. Burada 1000 lotunuza 2786 lot daha alıyorsunuz. Bu durumda ne olmuş oluyor? Toplam ödenecek tutarınız 4400. Toplam alınacak lotlar 3666. Yani nasıl oluyor? Buradan 880 lot aldınız. Buradan 2786 lot aldınız. Toplam bedelli ve bedelsiz sermaye artırımından gelen lotunuz 3666 oldu. 1000 lot da zaten elinizde vardı. Toplam lotunuz 4666. Şimdi maliyet hesaplamaya geçelim. Sermaye artırımı öncesi 1000 lotunuz vardı ve maliyetiniz 10 TL'den 10.000 TL idi. Cari hisse fiyatı 39.22 idi ve bu durumda toplam portföyünüz sadece Ege Seramik üzerinden düşünüyoruz. 39.220 TL bir hisse değeriniz vardı. Sermaye artırımı sonrası bu ne olacak? Sermaye artırımı sonrası şu olacak. 10.000 TL maliyetiniz vardı ya, bunun üzerine 4400 lira daha artı yapıyorsunuz. Şöyle bakın. 4400 TL bedelli sermaye artırımına katıldınız. 880 TL bedelli sermaye artırımından lot aldınız. 5 TL ödediniz lot başına. 2786 lot bedelsiz sermaye artırımından aldınız. 1000 artı 880 artı 2786 eşittir 4666 lotunuz oldu. Yeni maliyet ne oldu? 10.000 artı 4400 14.400 TL toplam maliyetiniz var. Şimdi hisse başı maliyeti bulacağız. 4666 bölü 14.400 TL yaptığınız zaman 3 lira 0.86 kuruş çıkıyor. Hisse başı maliyetiniz bu. Yani çünkü orada toplu para ödediğiniz için yani 10 lira olan maliyetiniz bu durumda 3 lira 0.86'ya düşmüş oldu. Çünkü bedellisiz sermaye artırımından hisse kazandığınız için, aldığınız için bu durumda böyle olmuş oldu. Hisse başı maliyeti bu. Bölünme öncesi hisse fiyatını hesaplayalım. Bakın şu an cari fiyatını hesaplıyoruz. Bunu da altını çiziyorum. Yani yarın öbür gün bu değişeceği için yani 30 lirada indiği zaman bu rakam düşecektir. Yani bölünme sonrası şöyle olacak. Ne yapacaksınız? Şu 39.222'yi 4666'ya böldüğünüz zaman hisse fiyatınız cari olarak 8 lira 40 kuruş olacak. Yani bedelli sermaye artırımı hisse fiyatını etkilemez. Neyi etkiler? Piyasa değeri defter değerini etkiler. Yani orada çünkü şirkete bir nakit girişi olacağı için orada bir öz kaynaklara bir artış olur. Bu durumda da piyasa değeri defter değeri oranında bir düşüş olur. Ama hisse fiyatını etkilemez. Çünkü hisse fiyatı talebe göre artar daha çok genel olarak.
O yüzden hisse fiyatını etkilemez. Burayı altını çizelim. Cari fiyattan 8 lira 40 kuruş olabilir. Yarın bu hisse 30 liraya düşse mesela 35 liraya düşse bu rakam da 5 liraya düşebilir, 6 liraya düşebilir. Burası böyle. Sermaye artırımı öncesi ödenmiş sermaye 75 milyon TL'ymiş. Bedelsiz sermayeden gelen tutar 209 milyon TL olacak. Bedelsiz sermaye kendi iç kaynaklarının ödenmiş sermayesini aktaracak. Burada bir 209 milyonluk bir ödenmiş sermaye geçen bir miktar var. Daha sonra bedelli sermayeden gelen tutar 66 milyon ödenmiş sermaye. Bunun da her bir lotun 5 liradan satacak yatırımcılarına. Daha sonra sermaye artırımı sonrası ödenmiş sermaye. Bakınız şirketin hedeflediği rakam tutar bu. Ödenmiş sermaye 350 milyon liraya çıkartacak bu bölünme sonrası. Ne olmuş oldu burada? 209 milyon kendi koydu. 66 milyon da dışarıdan aldı. Yalnız bunu 5 ile çarpmanız gerekiyor. 66 milyonu 5 lirayla çarpacaksınız. Burada yüksek bir tutar olacak yani. Evet. Burası bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi şeye geçelim. Şirket, peki bu şirket bu parayı nerede kullanacak? Bakınız. Hemen yaklaşalım. Ne diyor burada? Sermaye artırımından elde edilecek fonun kullanımına ilişkin rapor. Şirketimiz 9 Şubat 2023 tarihli yönetim kurulu toplantısında Sermaye Piyasası Kurulu'nun sayılı tebliğinin 30. maddesi uyarınca yapılacak nakdi sermaye artırımından elde edilecek gelirin kullanımına ilişkin rapor veriyor. Burada ne yapacağız diyor parayı. Burada anlatıyor. Bakınız. Diyor ki sermaye artırımının gerekçesi. Kurlardaki stabil seyre karşı maliyetlerimiz özellikle enerji maliyetlerinin artışından kaynaklı olarak artmış ve bu nedenle karlılığımız düşmüş. Net işletme sermayesi negatife dönmüş. Olumsuz bir durumdur işletme sermayesi negatife dönmesi. Bu durum borçluluk seviyesinin artmasına sebep olmuştur. Borçluluk seviyesinin düşürülerek finansman giderlerinin karlılık üzerindeki etkisinin azaltılması ve daha sağlıklı bir finansal yapıya kavuşturulması, peşin ödemeli enerji maliyetlerindeki artış nedeniyle zayıflayan sermaye yapısının güçlendirilmesi amacıyla söz konusu sermaye artırımının yapılması planlanmaktadır. Yani burada şirket diyor ki bizim diyor maliyetlerimiz arttı, çok borçluyuz zaten. Bu yüzden diyor ortaklarımızın bize para vermesi lazım diyor. Sermaye yapımızı güçlendirmemiz lazım diyor. Dönem varlıklarımız diyor kısa vadeli borçlarımızı karşılamaya yetmiyor diyor. Yani net işletme sermayesi olarak eksiye düştük diyor. Bu yüzden diyor bize para lazım. Bunun Türkçe meali bu. Sonra devam edelim. Sermaye artırımından elde edilecek fonun kullanım yerleri. Şirketimizin 09.02.2023 tarih ve 2023-04 sayılı yönetim kurulu toplantısında diğer hususlar yanında 150 milyon TL tutarındaki kayıtlı sermaye tavanı 75 milyon TL olan çıkarılmış sermaye nakden kaynaklardan karşılanmak suretiyle 350 milyon TL'ye çıkarılmasına Artırılan 275 milyon TL tutarındaki payların 209 milyon TL tutarındaki kısmının şirketimizin yasal defter ve kayıtları ile kurul düzenlemeleri çerçevesinde hazırlanarak son olarak kamuya açıklanan 30 Eylül 2022 tarihli finansal tablosunda yer alan iç kaynaklardan vesaire vesaire. Yani burada işte az önce söylediğim şeyleri söylüyor. Bakın burada diyor ki finansal borç ödemesinde kullanacakmış. Tedarikçi ödemelerinde kullanacaklarmış. Evet. Ya bunları kamu aydınlatma platformuna girip okuyabilirsiniz. Ben kısaca size özet geçtim. Şirket bu parayı finans borçlarında kullanacak. Finansal borçlarında, tedarikçi ödemelerinde kullanacak, borç ödemesinde kullanacak. Bu tabii bu şirketlerde bedelli sermaye artırımı istemediğimiz bir durumdur. Burada ne yapmak gerekiyor bedelli sermaye artırımında? Şirketlere güvenmek gerekiyor. Eğer şirketinize güveniyorsanız katılabilirsiniz. Güvenmiyorsanız katılmazsınız. Bir şirkete güvenmek için de geçmiş yıl faaliyetlerinde ne kadar aktif, ne kadar karlı, ne kadar dürüst olduğunu anlamak gerekiyor. Bu sebeple şirketin temettü politikasına bakmak lazım. Geçmiş yıllarda temettüyü ne şekilde dağıttığına bakmak lazım. Şirketin imtiyazlı hisse senedi var mı diye bakıyorum, merak ediyorum mesela. Baktığım zaman burada şirketin sitesine girip kar dağıtım politikasını okuyabilirsiniz. Ben burada şöyle bir ibare gördüm. Bakınız diyor ki, bakınız şurası çok önemli. Şirket diyor ki, bakın kanuni yedek akçe ve birinci kar payı düşürdükten sonra kalanın %8'i A grubu hisse senedi sahiplerine, %5'i B grubu hisse senedi sahiplerine, daha sonra kalan karın %5'i yönetim kurulu üyelerine tahsis edilir diyor. Yani şirket burada diyor ki ben diyor karımın dağıtılabilir karımın %8'ini A grubuna, A grubu imtiyazlı hisse senedi sahiplerine, %5'ini B grubu hisse senedi sahiplerine, kalan kısmı da diğer ortaklara yani C grubu hisse senedi sahiplerine dağıtacağım diyor. Burada kar üzerinde bir imtiyaz olduğunu görüyoruz. Yani benim kendi öznel düşüncem, kişisel yorumum, ben imtiyazlı, kar, özellikle kar üzerinde imtiyazı bulunan şirketlere pek olumlu bakmıyorum. Bu da artık yatırımcıların takdirine kalmış bir durum. Daha detaylı bilgi almak için şirketin faaliyet raporları okunmalı. Gerisi artık yatırımcıya kalmış. Ben daha fazla bir yorum yapamayacağım. Şimdi bedelli ve bedelsiz sermaye artırımı ne şekilde gerçekleşecek? Burada SPK'dan onay gelmesi lazım. Bu SPK'nın onay vermesini takip edilmesi lazım. Bu yüzden şirketin kamu aydınlatma platformunda yayınlanacak haberlerini takip edilmesi lazım. Ardından bedelli sermaye artırımı kabul edildiğinde, onaylandığında bedelsiz sermaye artırımı hemen o an gerçekleşiyor zaten. Onda hiç sıkıntı yok. Ancak bedelli de şöyle bir durum var. Bedelli de size bir 15 gün bir süre tanıyor ortalama. 15 iş günü içerisinde Bedelliye hesabın eğer katılmak istiyorsanız rüçhan hakları olacak sizde. Mesela söz gelimi Egser'de mesela egser.r diye bir kod açılacak bedelli sermaye artırımı onaylandığı zaman. Portföyünüzde bunu göreceksiniz. Orada hissenin fiyatı ayrı olacak. Onu o fiyattan satabilirsiniz. Veya hiçbir şey yapmazsınız. 15 gün sonunda bazı bankalar ve aracı kurumlar hiçbir şey yapmadığınızda eğer hesabınızda yeterli miktarda para varsa bedelli sermaye artırımını gerçekleştiriyor. Ya da hiç katılmak istemiyorsanız satış yapabilirsiniz. Bu şekilde bir yol izlemeniz gerekmekte. Burada bankanızla görüşmekte fayda olacaktır. Çünkü bazı bankalar bilgi veriyor. Örneğin benim Vakıfbank bana bilgi vermişti Hektaş bedelli sermaye artırımında. Ben bedelli sermaye artırımına katılmıştım Hektaş'ta. Çünkü şirkete güveniyordum. Bazı bankalarda bu süreçte bilgi vermeyebiliyor. Yani bedelli sermaye artırımına katılmadığınız için rüçhan haklarınız yanabilir ve bu durumda bir zarar edebilirsiniz. Bu sebeple yani haberlerin iyi takip edilmesi lazım zarar etmemek için ve şirkete bedelli sermaye artırımına katılıp katılmayacağına iyi düşünüp karar vermeniz lazım. Bir tekrar dikkatle uyarmakta fayda var. Bir lotunuza karşı, yani 1000 lot hisseniz varsa 880 lot bedelli sermaye artırımı olacak ve her bir lot için 5 TL bir katılım ücreti ödeyeceksiniz. Katılım bedeli ödeyeceksiniz. Bunu dikkat etmekte fayda var. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Umarım faydalı olmuştur. Burada bahsedilen hiçbir şeyin, hiçbir yorumun yatırım tavsiyesi olarak algılanmamasını rica ediyorum. Yatırım kararlarınızı yatırım danışmanlarınıza danışarak almalısınız. Ben hoca veya uzman da değilim. Amatör olarak ilgileniyorum sadece. Bunu da eklemek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.